Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere bahçeden açılış yaptık kabaklarımızla. Görüyorsunuz su kabakları, süs kabakları. Herkes ne diyor bilmiyorum. Biz bunlara su kabağı diyoruz. Yemeğini, tat, reçelini yapıyoruz. Onun dışında da böyle tas tabak olarak kurutup da kullananlar da var. Su alma kabı gibi filan bir şeylerde. O kadar. Bağlamıştım ben bunları güzelce çılgılara. Şu sopalara bağlamıştım. Gayet de iyi oldular. Veriyor da şükür. Dün ilk defa solucan gübresi verdim ben bunlara. Bakalım. Farkı beraber göreceğiz. Ama kabaklarımız var. Hemen hemen her, her kökte bir iki kabak var. Evet arkadaşlar, şöyle üçer sıra olarak ekmiştik. İlk sırada domates, şurada domates, ortada biber, kenarda da patlıcan ve salatalık var. Bu uçta da kabak vardı. Bu süs kabağı arkadaşlar, bir tane vermiş. Ben bakıyordum, hepsi erkek, hiç dişisi yok. Dölleme yapacaktım. Şükürler olsun bir tanecik vermiş. Kocaman kabağın içerisinde bir tane. İlginç bir şey. Ben bunu anlayam, anlam veremedim. Şu uca bakın. Ve şurası gövdesinin kalınlığına hiç bilmiyorum. Evet, bunlar salatalıklar. Kopartık. beş altı tane salatalık oldu koparmamıza. Şimdi bunu da kahvaltıya koparalım. En büyük zevk işte toprak. Toprağın bize verdiklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da üç burun dedikleri biber. Köy biberi. Yapraktan gösteremiyoruz. Bak, üç burun. Bu, bu biberi çok seviyorum. Yumuşacık ve kıyır kıyır oluyor. Bunu da dün akşamüstü koparmıştık. Bir tane vardı. Kahvaltıya biber. Maşallah maşallah deyin arkadaşlar. Allah'a bin şükürler olsun. Bakın şunun güzelliğine bakın. Bunu evde otursam bana kim verecek arkadaşlar? Pazardan aldığım bu kadar lezzetli değil. Bu ne bu bu? Bu bunu nasıl unutursunuz? Ah, doğuma kalmış işte. Şu güzelliğe bak. Bunu benim kazlar çok güzel yer. Şapır şapır. Al.
Ne diye? Ama arkadaşım bunları hissetmek lazım. Bak. Şu güzelliğe bak. Pijamalı kabak, kınalı kabak ne derseniz o. Çok güzel bir kabak. İnşallah iyi olacak. Patlıcanımız. Aslında makas getirip kessek çok daha iyi olacak. Böyle çok yanlış koparma şekli. İnce kıl patlıcan bunlar. Topak da ektim, bakalım hangisi topak, bilen yok. Vallahi bunlar süs mü bal mı bilmiyoruz. Ama şu bal kabağı bak. Şu bal kabağı. Burada üç dört kök var. Konya kıl biberimiz hizmetinizde. Bu da jalapeno. Bu da köy biberi. Kadife çiçeğimiz de gayet güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Herkes bahçesine mutlaka kadife çiçeği eksin. Çünkü hiç böcek böcek getirtmiyor. Bunlar acı süs biberi. Bunlar köy. Jalapeno değil, bu başka bir cins ama güzel acı. Bunlardan da birkaç tane koparalım. Bunlar Faruk Bey'in biberleri. O çok seviyor, yiyor. Süs biberlerimiz arkadaşlar şöyle. Bunlar da gerçekten acı. İyi acı hem de. Yediveren.
Biber al demiştim. O da dolma biber de mutlaka al dedim yani. iki üç kök. O da bana dedi ki beş kök dolma biber aldım. Çıka çıka al sana. Bir tane, bir kök dolma biberimiz <laughs> var arkadaşlar. Bunu bekleyip bekleyip yiyeceğiz inşallah. Şimdi kocamın günahını almayayım bak yani. Şimdi dolma biber var da adam bir de sarı köy biberinden de almış fide. Bakın arkadaşlar nasıl güzel. Bakın şu taraf kuruma yapıyor. Şu tarafı iyi. Ben böğürtlenlerimde böyle bir şey başladı. Dün solucan gübresi de verdim ben bunlara. Böğürtlenlerim gayet güzel tabii bu arada. Maşallah maşallah deyin lütfen. Çok emek veriyoruz arkadaşlar. Yani o yüzden yani seyredip geçmek kolay da bunun emeği çok zor. Ben bunları derin dondurucuya koyuyorum. Kızım dondurmayla servis ediyor. Çok güzel oluyor. Şuna bakın, kırdığım gibi maşallah. Çok güzel. Bu, bu çok canlı bir böğürtlen maşallah. Yani ahududu, böğürtlen. Şıkırdığım gibi maşallah. Az bunları bir güzel bağlamam lazım. Babam bunlara bir şey yaptıracak ama bunlar da büyüdüler. Ya solucan gübresi iyi geldi ya. Ben bugün bir su vereyim. Evet arkadaşlar, bunlar da domatesler. Alt yapraklarını iki etapta almıştım ben. Böyle yan taraftan çıkanları filan. E, iki seferde çapaladım. Bu üçüncü sefer çapalamayacağım artık. Bağladım da domatesimiz de gayet güzel, verimli. Bardak domates mi? Ne domates bilmiyorum bu. Şimdi akmayanların biraz kireçlenmiş olanlara açmaya çalışıyorum. Elim biraz çamur oluyor tabii. Bu arada şöyle açalım. Gelsin. Bazı yerleri de kısacağız mecbur. Bunlar da çeri domates arkadaşlar. Yani bardak domates var. Köy domatesi, Çanakkale ve çeri domatesi var. Bunlar da çerilerimiz. Şöyle naylon ip almış, almışım bilemeden. Bunlar kesme yaptığı için çarşaf parçasıyla dediler. Yırt yırt onunla bağla dediler. Ben de bir tişört parçasıyla yapmaya çalıştım. Şimdi birkaç tane daha bu ipten var. Onları da çıkarmam lazım. Suyun tıkandığı yerleri şimdi delmeye çalışıyorum.
Domateslerimizin sularının akıp akmadığını kontrol ettik. Burası da full domates. Fasulye, mısır, kavun ve karpuz. Şurada da ayçiçeği var birkaç tane. Burası da kavun. Vermeye başlamış. iki üç tane düşmüş. Karpuz da verdi. Hep erkek. Hani o kadar arımız da var. Tozlaşma olmadı. Kabak yok yani. İnşallah olur. Kabak. Fasulyemin de böyle alt yaprakları sararmaya başladı. Fosfor mu eksik, azot mu eksik bilemedim. Solucan gübresi bunlara da verdim. Şöyle fasulyelerim düştü. Ama fasulyelerim hiç güzel değilmiş. Dün de evvelsi gün topladım, pişirdim. Kılçıklı fasulye, hiç beğenmedim fasulyemi. Yani fasulyemden yana şansım yok. Mısırlara da iki kez gübre verdim. Hayvan gübresi. Herhalde bir kez daha istiyor. Çünkü çok açık renk. Gübre verilen mısırları görüyorum burada. Yemlik mısırlar yapıyorlar. Çok koyu. Biz doğal olduğu için öyle çok fazla bir şey veremiyoruz. Baharda kendim ekmiştim de hani oradan oraya aktarma yapmıştım. Çoğu arkadaş da bana yorumda yazdı. Aktarılan bamya tutmaz, olmaz. Bamyayı direkt toprağa ekeceksin. Bak da gayet de güzel ilk akşamdan bamyayı verdi. Onların dediği gibi yaptığım bamya daha cücücük duruyor. Bakın verdi bamya. Bamyayı da üçüncü çapasını yapacağım. Bamya çapa istiyor. Çünkü daha önce de ektiğimden biliyorum. Şimdi buna ya şey gübresi verdim, solucan gübresi verdim. Birkaç gün sonra da şey vereceğim. Koyun gübresi de vereceğim buna. İstiyor yani bu gübreyi çok istiyor. Yalnız bamya suyu az istiyor. Bamyaya su verdin mi böyle yükseliyor gidiyor ama ürün vermiyor. Ben buna çok su vermedim. Bakın boyunu uzatmadı ama ürün vermeye başladı. Şimdi bundan sonra biraz su vereceğim. Biraz yükselsinler.
Gübrelerini de verdim mi, bir de çapaladım mı inşallah bunun işi de bitiyor. Yani çapa mapa işi bitiyor arkadaşlar. Bakın bamyama, bunu her gün sabahleyin toplamak lazım. Aslında bamyanın iki cinsi varmış. Biliyorsunuz daha yeni olduğumuz için çok iyi bilemiyoruz. Bir kınalı bamya, bir düz bamya. Bizimkisi düz bamya. Seneye inşallah olursa bulabilirsem kınalı bamya da ekeceğim. O da böyle kırmızı çizgili çizgili. Bamya şifa arkadaşlar. Sabah erkenden de küçük bamya istiyorsanız erkenden sabah kalkacaksınız, toplayacaksınız işte. Hatta Bismillahirrahmanirrahim ilk bamyamızı koparalım şöyle. Allah'ım bereketli olsun inşallah. Tıkanmış. Suyu tıkanmış, açtım şimdi. Bunlar badem. Akşama kadar sulanacak. Hepsini böyle koruma altına aldım. Kendimce arkadaşlar. İyi ki bu internet var. Gerçi bunu internete bakarak yapmadım. Evet arkadaşlar, bu bizim bu senenin iki bin yirmi dördün ilk ürünleri. İlk defa topladık yani. Fasulyeden dün topladım ama bunlardan ilk defa topladım. Yani biber zaten iki üç tane iki üç tane günlük kahvaltımızı alıyoruz, yiyoruz. Köy biberi. Yumuşacık, incecik bir de şeyi, dokusu. Öyle pazardan aldığımız gibi katır katır biber değil arkadaşlar. Bu da benim mutluluğum arkadaşlar. Ben böyle çok mutlu oluyorum. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kalın.